İlker Meral işaretini verdi. Pablo Mouche içeri gönderdi. Kafa gol!
Salih Dursun 12 Temmuz 1991 yılında Sakarya'da dünyaya geldi.
Mouche'nin ortası.
Sağ bek ve defansif orta saha olarak oynayabilen Salih Dursun futbola Garajlar Taç Spor altyapısında başladı.
Kafa vuruşu, topun ağlara gidişi. Çok iyi yükseldi.
Daha sonra Sakaryaspor altyapısına geçti.
Kafayı vurdu ve takımını öne geçirdi.
2009 yılında Sakarya ekibinde profesyonel olan genç futbolcu A takıma dahil edildi.
Kayserispor'un genç oyuncusu Salih.
1.90 üzerinde.
İlk maçına Sakaryaspor formasıyla 2009 yılında Tavşanlı Linyitspor'a karşı çıkan Salih, aynı sezonun ilerleyen haftalarında düzenli olarak ilk 11'de oynama fırsatı buldu.
Dakika 9. Pablo Mouche böyle kullandı. Salih bu sezon ilk golünü attı.
2010-2011 sezonunda 9 gol atan ve takımıyla 2. Lig playoff şampiyonluğu yaşayarak 1. Lig'e yükselmeyi başaran Salih Dursun'un gösterdiği performans, Kayserispor'un dikkatini çekti ve Salih Dursun 30 Mart 2012'de kendisini Kayseri ekibinin renklerine bağlayan imzayı attı.
Köşe vuruşu kullanıldı. Sevgili seyirciler.
Kayserispor'da 2012-2013 sezonunda 23'ü ilk 11 olmak üzere 26 maça çıkan genç oyuncu, gösterdiği başarılı performansı attığı 3 golle süsleyerek takımına hem savunmada hem de ofans olarak katkı sağladı.
Vurdu kaleci Serkan. Kayserispor 1-0 önde.
Bu sezonun başından itibaren Kayserispor'un ligde oynadığı 17 maçın 15'inde forma giyen Salih, ayrıca 2 de Türkiye Kupası maçına çıktı.
Kaleci Serkan Salih takip ediyor. Yerden top ağlarda.
Salih ayrıca 6 kez milli forma giyme şansı da buldu.
1-0 önde konuk Kayserispor.